İnşallah efendim.
Teşekkür ediyorum.
Efendim bir, bir, bir iki yine merakla beklediğimiz sorularımız var.
Hayırlı olsun.
Ee, efendim e, bu koordinasyon toplantısında yer aldınız. Sayın Bakanımızın e, başkanlık ettiği. E, şimdi biz bunları haber yaptık ama habere yansıdığı biçimiyle toplantının olduğunu biliyoruz. E, acaba detayında neler var? Ne, hangi gündemler ele alındı? E, bununla ilgili bir şey söylenebilir mi şu aşamada?
Ee, Sayın Bakanımızın başkanlığında başarılı, faydalı bir toplantı oldu. Ee, e, ilimize ilişkin, ilçelerimize ilişkin genel olarak e, birçok konu ele alındı. Gündemimizde olan konular. Öncelikle şunu söyleyeyim, bu toplantıların e, önce düzenli olarak yapılması kararı aldık. E, gerek Ankara'da gerek Düzce'de Sayın Bakan müsait olduğunda, program el verdiğinde bu toplantıları e, düzenli olarak yapacağız. İle ilişkin birçok konular değerlendirildi. Akçakoca özeline bakıldığında e, işte Balıkçı Barınağı'nın durumu, yeni yapılacak yat limanı, e, Ceneviz Kalesi e, gündeme geldi. E, O S B'ler genel konuşuldu. Düzce'nin genel olarak O S B'ler. Tabii organize sanayiler Sayın Bakan'ın bakanlığının görev alanında olduğu için o çalışmalar belki daha da rahat e, sonuçlandırma imkanı var. Genel olarak dediğim gibi hem e, Düzce geneline ilişkin konular genel olarak bir değerlendirmeye tabi tutuldu.
Efendim bir de kaleyle ilgili bir restorasyonda bir ihale aşamasına mı gelindi? Bir yeni bir bilgi aldık ama tam olarak nedir? Bir malumatınız var mı acaba?
Ben yani son durumu bilmiyorum ama şunu yani son şöyle söyleyeyim. Ceneviz Kalesi'nin bu sene içinde yapılmasını planlıyoruz biz. Yani restorasyon çalışmalarının başlayıp mümkünse tamamlanmasını istiyoruz. Öyle olacağını, öyle olmasını istiyoruz. Çünkü artık bu konuda Akçakoca'nın gündeminden düşmeli. Ceneviz Kalesi'nin restorasyon çalışmaları bir an önce tamamlanmalı. Böyle bir kanaatimiz de var genel olarak. İnşallah bu sene tamamlanır diye ümit ediyorum.
İnşallah.